Merhaba sevgili çocuklarım, nasılsınız? Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Evlerde yaşamımıza devam ediyoruz. İnşallah bir an önce e, bugünler geçecek. Güzel güzel birbirimize kavuşacağız. Sınıflarımıza, okulumuza, sizlere kavuşacağız inşallah. Yine derslerimizi sınıflarımızda devam edeceğiz. Dört gözle bekliyoruz. Ama bir süre buradan devam edeceğiz çocuklar. Biz bazen video kayıtları yollayacağız, bazen linkler yollayacağız, bazen okumanız için bir şeyler yollayacağız size. Sistemimiz gayet güzel bence. Oradan yine e, sistemi devam ettireceğiz çocuklar. Şimdi bu hafta e, kısmen sizinle işlemiş olduğum bir konunun tekrarını yapmak istiyorum. E, bu hafta konumuz ne? Çalgıları tanıyalım. Sizin genel olarak aslında sevdiğiniz, eğlendiğiniz bir konu bu, biliyorum. Çünkü ben de çok seviyorum. Yeni yeni çalgıları tanımayı, hangi yörelere, ülkelere ait olduğunu bilmek. Tabii ki bunlar eğlenceli konular. Ee, insanın gerçekten ilgisini çekiyor. Şimdi burada biraz daha bizim kendi müziğimizde, Türk halk müziğimizde kullanmış olduğumuz çalgıları göreceğiz. Ee, biliyorsunuz bazen dünya müziklerinden de dinletiyorum ya da oranın değişik mesela enstrümanları var, onları da tanıyoruz. Ama bu hafta biraz daha dediğim gibi bir ağırlıklı olarak Türk halk müziğimizde, yani türkülerimizin içerisinde kullanılan çalgılardan bahsedeceğiz. Mesela telli çalgıları konuşacağız. İşte üflemeli çalgıları konuşacağız. Vurmalı çalgıları konuşacağız. Tabii ki vurmalı çalgılarımız ikiye ayrılıyor çocuklar. Bazıları vurmalı ezgili çalgılar, bazıları vurmalı ezgisiz çalgılar. Yani ne demek istiyor? Bir vurmalı çalgı var. Onu çaldığınızda bir tanesinin hiç ezgisi yok. Sadece size ritim veriyor. Yani belirli bir ses dokusu var ve ona uygun olarak bir ses çıkartıyor. Sadece ritim, sadece mesela kaşık, marakas, darbuka, davul. Bu nedir? Bunda bir ezgi yok. Bize sadece ritmik altyapısını sağlamış oluyor parçanın. Ama bir de ne var mesela? Ezgili çalgılar var. İşte metalofon, hem vuruyorsunuz hem vurmalı çalgı hem de ses çıkıyor. Ya da silofon, metalofon. Mesela senfoni orkestralarında da kullanılır. Vibrafon, marimba. Bunlar çocuklar e, vurmalı çalgıdır ama ezgili vurmalı çalgıdır. E, işte onlara biraz bakacağız. Tabii ki şimdi okul ortamında olsak ben size hemen söylediğim gibi akıllı tahtadan açacaktım. Ama şimdi burada biraz enstrümanları tanıtacağım çocuklar. Sonra da yollamış olduğum linklerden sizlerin e, izlemesini, dinlemesini istiyorum. Böylelikle konumuzu daha güzel tabii ki içselleştirmiş olacağız. İyice öğrenmiş olacağız. Şimdi ne diyor burada? Ee, çevrenizde kullanılan çalgılar nelerdir? Bu çalgıları nerede ve ne zaman gördünüz? Düşüncelerimizi arkadaşlarımıza paylaşalım. Evde olduğumuza göre ailemizle paylaşabiliriz mesela bu çalgılar konusunu.
Müzik eserlerini seslendirirken çeşitli çalgılar kullanırız. Bu çalgılardan telli, vurmalı ve üflemeli olanları inceleyelim diyor konumuz. Şimdi telli çalgılarla başlayalım çocuklar. İlk olarak bağlama. Bağlamayı şöyle size görselini göstereyim. Zaten benim çocuklarım bunu biliyor genelde. Bağlama saz olarak da geçiyor halk arasında çocuklar ama saz aslına bakarsanız tüm çalgıların hepsine birlikte de verilen bir isimdir aynı zamanda. Ee, bağlama demeyi tercih edelim. Türk müziği çalgısıdır. Genellikle yedi tane teli vardır. Ülkemizde yaygın olarak kullanılır. Yani hepimiz bunu duymuşuzdur çocuklar mutlaka. Bağlamanın sesini duymuşuzdur küçüklüğümüzden beri çünkü bizim kendi öz enstrümanlarımızdan bir tanesi. Ee, parmaklarla veya mızrap ile, mızrap denen bir aparatı var çocuklar. Onunla çalınıyor. Tambur var çocuklar. Tambur Türk müziği çalgısı. sekiz teli vardır. Mızrap ile çalınır. Yani şöyle yana doğru tutuyorsunuz. Oldukça uzun bir sap kısmı var. İnce ve uzun. Ve mızrap denen yine bir aparatla, genelde plastikten e, bu aparatla çalınıyor. Fakat şunu söylemek istiyorum hemen. Tambur iki çeşitli. Bir de bu tamburun yukarı doğru tutularak arşe ile yayla çalınanı var. O tabii ki yaylı çalgılara girmiş oluyor. Biz şu an telli çalgılardan devam ediyoruz. Sonra ut. Çok güzel sesi vardır çocuklar. Türk müziği çalgısıdır. on bir teli vardır. Bu da mızrap ile çalınır. Kanun, yine bu da çok güzel bir enstrüman. E, Türk müziği çalgısıdır. Genellikle yetmiş iki teli vardır. İki elin işaret parmaklarına takılan yüzüğe sivri bir, şuraya bir yüzük takılıyor çocuklar. İki parmağı da ve uçları sivri metal bir yüzük ve bu yüzükle tutturulmuş mızrap ile çalınıyor. Ve çok güzel bir sesi var. Ee, sonrasında gitar, Batı müziği çalgısıdır. Dünyada yaygın olarak, evet gerçekten yaygın olduğu doğru. Nereye baksak en fazla kullanılan, e, çalınan, eğitimi alınan, verilen enstrüman galiba gitar. altı tane teli var çocuklar. Parmakla ya da pena ile çalınır. Pena da yine plastik bir aparat, onunla birlikte çalınıyor çocuklar. Sonra cümbüş, Türk müziği çalgısıdır. on iki teli vardır. O da mızrap ile çalınır. Sonrasında üflemeli çalgılara geçiyoruz çocuklar. Bunu böyle anlatıyorum ama dediğim gibi bunu izlediğinizde, dinlediğinizde ki ben sık sık zaten enstrümanlar konusunu açıyorum biliyorsunuz. E, altyapınız var, konuya hakimsiniz ama bir kez daha o yollamış olduğum linklerle birlikte e, iyice konuyu içselleştireceksiniz. Fakat önceden benim e, bilgilendirme yapmam da iyi olur diye düşünüyorum. Üflemeli çalgılar çocuklar ne diyorduk? Genelde Türk müziği üzerinden gittiğimiz için e, onları bir tanıyalım. Kaval.
Türk müziği çalgısıdır. Yedisi önde, biri arkada olmak üzere sekiz deliği vardır. Ney Türk müziği çalgısıdır. Altısı önde, biri arkada olmak üzere yedi deliği vardır. Birazdan buradan görsellerini de göstereceğim size. Klarnet Batı müziği çalgısıdır. Tahta veya metalden yapılır. Batı müziği çalgısıdır ama Türk müziğinde de çok yoğun bir şekilde kullanılır klarnet çocuklar. Tulum Türk müziği çalgısıdır. Genellikle Karadeniz bölgesinde kullanılır. Keçi derisinden yapılır. Bunu da konuşmuştuk, hatırlayın. Ee, bu tulum ve gayda denen bir enstrüman vardır. O e, ikisi birbirine çok fazla benzer. Şimdi şuraya kadar bir göstereyim tekrardan. Bakın telli çalgılardan bağlama, alttaki tambur, bakın ut, zaten mutlaka hatırlarsınız. Kanun yetmiş iki teli var kanunun. Gitarı biliyorsunuz zaten genelde. Cümbüş gördüğünüz gibi. Bakın. Evet, burada da üflemeli çalgılara geçiyoruz çocuklar. Üflemeli çalgılarda kavalla başlıyor. Kaval, ney, klarnet, tulum. Gördüğünüz gibi tulum Karadeniz bölgesi tarafında çok çok sık kullanılır. Çok coşkulu, canlı bir sesi vardır. Evet. Burada da vurmalı çalgılara geçiyor çocuklar. Vurmalı çalgılarda ilk olarak ezgisiz vurmalı çalgıları tanıtıyor. İlk başta size anlatmıştım, hatırlayın. Burada neyi anlatıyor ilk? Davulu anlatıyor. Davul silindir biçimindedir. Okulda da hatırlayın çocuklar, pek çok davul çeşidi var aslına bakarsanız. Bu Ramazan bayramlarında e, ya da Ramazan boyunca çalınan davul, hatta ismi Ramazan davuludur. Mesela e, o bayağı büyük bir çalgı. Onun küçükleri var. Daha farklı şekilde olan folklor davulları var. Yani bu davulun pek çok çeşidi var. E, sonrasında ha, davula ne diyor? Silindir biçimindedir. Tokmak ve çubuk davula vurularak çalınır. Okulda da zaten biz çok fazla çalışmalar yapıyoruz bu vurmalı çalgılarla. Ritim atölyesinde zaten hepiniz mutlaka aşinasınız bu seslere. Darbuka metalden veya topraktan yapılır. Doğal veya yapay deriyle kaplanır. Parmak vuruşlarıyla çalınır. Marakas sallanınca içinde bulunan malzemelerin birbirine çarpmasıyla ses oluşur, sallanarak çalınır. Çok basit marakas yapımları var zaten çocuklar. Ee, herhangi bir şekilde ufak bir kutunun içine ya da bir kartonun içine mercimek, boncuk gibi şeyler koyduğunuzda, üstünü kapattığınızda bu bile size hemen kolay bir marakas oluyor mesela. Ee, sonra kaşık, iki tahta kaşık birbirine vurularak çalınıyor. Tef, def de deniyor çocuklar buna. Daire biçiminde bir çalgı, zilli ve zilsiz olarak ikiye ayrılıyor. Parmak uçlarıyla vurularak ya da sallayarak çalınıyor.
Kudümü de eklemiş çocuklar. İki küçük davuldan oluşuyor. Çubuklarla vurularak çalınıyor. Şimdi ezgisiz vurmalı çalgıların görsellerine de bir bakın istiyorum. Davul, darbuka, marakas, kaşık. Evet, burada tef ya da diğer adıyla def, ikisi de kullanılıyor. Ve kudüm gördüğünüz gibi çocuklar. Şimdi e, ilk başta da söylediğim gibi burada vurmalı ezgili çalgılara geçiyor. Ez, e, vurmalı çalgılar ikiye ayrılıyordu biliyorsunuz. Ezgili ve ezgisiz çalgılar. Şimdiye kadar ezgisiz olanları gördük. Sadece ritim altyapısını oluşturan enstrümanları. Burada iki tane koymuş e, vurmalı ezgili çalgılar. Biri metalofon, biri de silofon. İkisi neredeyse aynı çocuklar. E, fakat metalofon adı üzerinde metalden oluşuyor. Öbürü ise ahşaptan yapılıyor silofon. Metalofon yan yana sıralanan metal çubuklardan oluşan çalgıdır. Tokmaklar ile vurularak çalınır ve her biri belirli bir notayı gösterir. Silofon da aynı şekilde çocuklar yan yana sıralanan e, tahta çubuklardan oluşur. Tokmaklar ile vurularak çalınır. Bunun da aynı şekilde notaları vardır. Sıra sıra notalar dizilmiştir diyebiliriz. Bakın metalofon, bakın silofon. Bunun dışında vibrafondan bahsetmiştim. Vibrafon da e, biraz daha büyük bir çalgı. Senfoni orkestralarında kullanılıyor genelde. Evet, tokmaklarla vuruluyor. E, hem ezgisi çalınıyor hem de ritim enstrümanı olarak geçiyor. E, marimba da buna benziyor çocuklar. Marimba da genelde ahşap malzemeden yapılıyor. Hep notalar var. Yan yana sıralanan tahta çubukların her biri bir notayı göstermiş oluyor. E, tokmaklarla vurup çalınırken bir yandan da e, notaların seslerini duymuş oluyoruz. Yani ezgili vurmalı çalgılar olarak geçiyor bunlar da. Şimdi bu ünitenin sonunda neler öğrendik kısmı var. Mesela burada kendinizi değerlendirin istiyorum. Ne diyor? Aşağıdaki davranışlardan hangisi müzik dinlerken veya yaparken uygun olan davranıştır? Eminim çok kolay bulabilirsiniz bunu. Sonra aşağıdaki çalgı fotoğraflarının altına isimlerini yazalım. Üçünü de iyi biliyorsunuz. Bakın. Evet, sonrasında İstiklal Marşı ile ilgili verilen davranışlardan doğru olan seçeneğin yanına D, yanlış olan seçeneğin yanına Y yazalım. Bunu zaten kesinlikle benim çocuklarım güzel bir şekilde yapar. Bunu bayağı ciddiye alıyoruz. Tören kuralları, İstiklal Marşımızı doğru söyleme, anlayarak söyleme, özenli söyleme, dinleme, kurallara uyma, biliyorsunuz bu bizim hassas noktalarımızdan bir tanesi. Benim çocuklarım bu kısmı kesin doğru yapar zaten. Ve en sonda neler yaptım kısmı var. Tabloda yer alan davranışları inceleyelim. Her davranış için kendimize uygun olan şekli boyayalım diyor. En sonunda almak istediğiniz notlar varsa çocuklar o notları alabilirsiniz.
Evet, bu konudan sonra bunu güzelce bir dinleyin çocuklar bu videoyu. Arkadan da yollamış olduğum linkleri, diğer videoları, bu enstrümanların seslerini dinleyecek olduğunuz videoları lütfen güzelce dinleyin, durdurun, bir daha dinleyin. Ailenize de gösterebilirsiniz, birlikte çalışabilirsiniz. Keyifli, eğlenceli bir konu diye düşünüyorum. Evet, yeni derste görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum çocuklar. Hoşça kalın.